A T V ekranlarında izleyici karşısına çıkan, Kim Milyoner Olmak İster tüm heyecanıyla devam ediyor. Kenan İmirzalıoğlu'nun sunduğu bilgi yarışmasında yine birçok yarışmacı kendisine sorulan sorulara yanıt vermeye çalıştı. Sevilen yarışmanın son bölümüne damga vuran isim ise Koç Üniversitesi öğrencisi Elif Lara Soğancı oldu. Heyecanına yenik düşen genç yarışmacı ilk soruya verdiği cevapla izleyenleri şoke ederken herhangi bir ödül alamadan yarışmaya veda etti. Gelin detayları birlikte görelim. Dünyanın birçok ülkesinde popüler olan, Kim Milyoner Olmak İster yarışması, iki Ağustos iki bin on bir tarihinden bu yana, A T V ekranlarında izleyicilerle buluşuyor. Kenan Işık, Haluk Bilgiler, Selçuk Yöntem, Murat Yıldırım gibi başarılı isimlerin de sunuculuğunu üstlendiği yarışmanın şimdiki sunucusu, oyuncu Kenan İmirzalıoğlu. Her hafta dikkat çeken sorularla bizleri ekranlara kilitleyen yarışmanın, bu haftaki bölümüne, Elif Lara Soğancı adlı yarışmacı damgasını vurdu. Oldukça heyecanlı olduğu her halinden belli olan genç yarışmacı, Koç Üniversitesi'nde ekonomi bölümü okuduğunu söyledi. Heyecanlı tavırları ve sohbetiyle dikkat çeken yarışmacıya, ilk soru günlük hayattandı. Elif Lara Soğancı'nın ilk sorusu, bulunduğu yerde, orada yaşayanları rahatsız etme pahasına sürekli kalıp yerleşen biri ne yapmış olur, diye soruldu. Sorunun yanıtı hakkında bir süre düşünen genç yarışmacı, pastalanmış, yanıtını verdi. Tabii stüdyodakiler ve ekran başındaki izleyiciler bu yanıt karşısında dumura uğradı. Doğru yanıtın, çöreklenmiş olduğunu öğrenen Soğancı hayrete düştü. Bilmiyordum yanıtını veren genç yarışmacıya, yanıtı İmirzalıoğlu açıkladı. Milyoner'in heyecanlı bölümünde yarışmacının ilk soruda elenmesi nedeniyle, Kenan İmirzalıoğlu da şaşkınlığını gizleyemedi. Henüz ilk sorudan yarışmaya veda eden yarışmacı, herhangi bir ödül de kazanamadı. Konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Buyurun yorumlara.